Rahmetli annemizi ve bugünün anlam ve önemini anmak adına sarf edeceğimiz şüphesiz en uygun söz, hayır işleri herkese nasip olmaz.
Hanımefendiler ve efendiler, Kemer Özgül Canik Anaokulu Temel Atma Törenimize hepiniz hoş geldiniz efendim. Sayın Valim, kıymetli konuklarımız, törenimizin açılış konuşmaları için İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Emre Çalışkan'ı kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Valim, saygıdeğer Hazirun, çok kıymetli hayırseverimiz, değerli misafirlerimiz, Özgül Canik Anaokulumuzun temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Antalya olarak öyle bir büyük şansımız var ki o da çok kıymetli Murat Bey ve hanımefendi gibi hayırseverlerimiz. Doğduğu topraklara yatırım yaparak vefa örneği sergileyen, eğitime yatırım yaparak ülkesinin geleceğine sahip çıkan çok kıymetli hayırseverlerimize huzurlarınızda canı gönülden teşekkür ediyorum. Sayenizde daha güçlü ve daha umutluyuz. Bugün temelleri atılan anaokulumuzun kıymetli hayırseverleri Murat Canik ve eşi kıymetli hanımefendiye destekleri için çok teşekkür ediyorum. Yeni eğitim öğretim yılının önce sağlık ve nice başarılarla dolu olması dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Bize gönülden katkı sağlayan hayırseverimiz Murat Canik'i konuşmaları için davet ediyoruz efendim.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, kamu kurumlarımızın kıymetli temsilcileri, sevgili çocuklar ve değerli misafirlerimiz. Rahmetli annemiz Özgül Canik'in ismini taşıyacak anaokulumuzun temel atma töreninde bizleri yalnız bırakmadığınız için şükranlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz.
Rahmetli annemizi ve bugünün anlam ve önemini anmak adına sarf edeceğimiz şüphesiz en uygun söz, hayır işleri herkese nasip olmaz şeklinde olmalı. Biz üç kardeşiz ve rahmetli annemiz bizleri çok zor şartlarda okuttu. Kendisinden önce hep çocuk çocukları gelirdi. Tanıyanlar hatırlayacaktır. Merkez ofisimizin giriş bölümünde ilerlemiş yaşına rağmen bulunur, bizleri koruyup gözetler, desteğini esirgemez ve dualarını hiç eksik etmezdi. Yaşadığı zorluklar karşısında bizden yalnızca iki ricası oldu ve bu ricaları yine kendisiyle ile ilgili değildi. Bunlardan ilki bir hastane odası. Diğeri ise malum bugün burada toplanma sebebimiz, sebebimiz olan anaokuluydu. Hastane odasını görmek sağlığında kendisine nasip oldu. Okul içinse zaman zaman isteğini kibarca hatırlatır, arzusunu dile getirirdi. Öyle ki hayati riski yüksek olan son ameliyatı öncesi son arzusunu dile getirirken yine okul dedi. Allah'ın takdiridir ki bu okulu görmek anacığımıza nasip olmadı. Ancak Rabbim bize böyle bir anne vermiş ki sayesinde binlerce yavrumuzun okuyacağı bir eğitim yuvası inşa edip devletimize hibe etmek bizlere nasip oldu. Tabii ki şu soruyu kendimize sormadan edemiyoruz. Annemizin son isteği olmasaydı bu hayır işi bugün bizlere nasip olur muydu? Muhtemelen ticari faaliyetlerimize ya da başka proje, projelere öncelik verirdik ve süreç bu şekilde devam ederdi. Şirketimizin inşaat yapım faaliyetleri öteden beri birçok ses getiren projeye imza attı. Her bir yapı, her bir projede kendisine has bir heyecanla başlar. Anaokulu projemizin ise bizlere verdiği heyecan ve yaşattığı mutluluk hiçbir projeye benzemiyor. Şüphesiz en anlamlı projemiz bu olacak. Bahçesinde mutlulukla koşacak yavrularımızı düşünmek bile tüm yorgunluğumuzu alıyor. Dolayısıyla buradan aklında ve gönlünde bu tip projelere gönüllü olma fikri olan dostlarımıza vermemiz gereken mesaj, mesaj çok net. Gücümüz, zamanımız ve özellikle imkanımız var ise gönlümüzdeki hayır işlerini ertelemeyip gerçekleştirmeliyiz. Yarın çok geç olabilir çünkü hayır işi yapmak herkese nasip olmaz.
Konuşmamı sonlandırmadan önce yüzüncü Zafer yılımızda Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimize minnet, minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Anaokulumuzun yapımından, yapımında başından beri yanımızda olup desteğini bir an olsun esirgemeyen başta Sayın Valimiz Ersin Yazıcı olmak üzere tüm devlet büyüklerimize ve süreci yönetmemizdeki destekler için İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Emre Çalışkan ve ekibine teşekkürü bir borç bilirim. Bizimle birlikte bu hayırlı yolda gece gündüz sıcak soğuk demeden yürüyen emekçi kardeşlerime ve çalışma arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim, saygılarımı iletiyorum.
Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, çok kıymetli Canik ailesi, Murat Bey, kardeşleri, ablalarım. Özgül Canik Anaokulu temel atma töreninde bu onurlu, bu güzel, bu çok özel anda birlikteyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Murat Bey'e ve Canik ailesine, daha doğrusu hanımefendi ve diğer hanımefendilere tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Ve Özgül annemize buradan şöyle seslenmek istiyorum. Anneciğim, Özgül teyzemiz, sen rahat uyu. Çok hayırlı evlatlar yetiştirmişsin. Bu hayırlı evlatlar senin sevap defterini kapattırmayacak. Burada yetişecek çocuklarımız, buradaki o güzel cıvıltı, çocukların oynaşması, koşması ve tabii ki her gelen çocuğun, bu mekandan geçen her çocuğun evlatların sayesinde sen hayır duasını almaya devam edeceksin inşallah. Çünkü üzerinde adı yazılı olan hayırseveri biz devlet olarak, milli eğitim olarak asla unutmayız. Çocuklarımıza da, her yeni gelen çocuğumuza da bu okulda Özgül hanımefendinin kim olduğu anlatılacak, hayırla yad edilmesi de sağlanacaktır. Buradan Murat Bey inşallah size de bir, bir şeyler düşer. Ama anneniz, annenizin talimatıyla, isteğiyle, arzusuyla bu güzel eseri sizin sayenizde Kemer'imize, bu güzel şirin ilçemize, bu beldeye kazandırıyorsunuz.
Meslek hayatım boyunca en mutlu olduğum anlardan birisindeyim. Okul ve eğitim olunca benim heyecanımda, iş yapış şeklimde, bakışımda her şeyim değişiyor. Çok seviyorum. Buralara katkı sunmaktan, ki burada bir katkımız yok, ama eğitime katkı sunmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Ve Canik ailesine şunu huzurlarınızda teşekkür ederken şunun bilincinde olduğumuzu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şu eser sadece parayla yapılacak bir şey değil. Bu ülkede, bu şehirde ki hayırsever noktasında Türkiye'nin ilk üçünde beşinde yer alan bir şehirdir Antalya. Az önce müdür bey rakamları da verdi. Ama bu iş sadece para işi değil. Bu ülkede, bu şehirde, hatta bu beldede Murat Bey'den çok daha zengin insanlar var. Ama gönül güzelliğini yakalayamadığı için, gönlü böyle bu Canik ailesi gibi güzel olmadığı için, güzel bakamadığı için şu güzel hayrı yapamıyor. Parayla olmuyor. Olmuyor. Çok parası olan insan var ama şu eser öncelikle gönül güzelliğini gerektiriyor. Ben Özgül annemize böyle hayırlı evlatlar yetiştirdiği için, böyle gönlü güzel insanlar yetiştirdiği için huzurlarınızda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve bir kez daha sen rahat uyu, evlatların seni hayırla yad ediyor anneciğim diyorum. Gönlü güzel insan yetiştirmek tamamen annenin eseridir. Özgül annemiz bunu başarmış. Mekanı cennet olsun inşallah. Bu güzel hayırla da her daim anılsın. Cıvıltılar arasında ismi her daim geçsin istiyoruz. Ve bunu da çocuklar, çocukları sayesinde başarmış olacağız. Ben tekrar Canik ailesine başta Murat Bey olmak üzere bu gönlü güzel insanlara huzurlarınızda teşekkür ediyor ve son bir kez daha alkış istiyorum.